Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَعِبًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Hubbud dünya ra'su kulli hati'eh. Hubbud dünya ra'su kulli hati'eh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allahu Zülcelal'in lütfu keremiyle bir güzel güne daha kavuşmak her birimize nasip oldu. Bildiğiniz gibi biz Kur'an-ı Kerim'in 7. suresi olan ve 206 ayeti kerimeden meydana gelen Mekke dönemi surelerinden A'raf suresini işlemeye çalışıyoruz. A'raf Sure-i Celilesinde Allahu Zülcelal bize hiç bilemeyeceğimiz hadiseleri farklı örneklemelerle anlatmaya çalışıyor. İnsanoğlunun atası Hazreti Adem'le başlayan süreci, meleklerin Adem Aleyhisselam'a yönelerek secde edişini, şeytanın secdeden yüz çevirmesini, Adem Aleyhisselam'ın cennetten çıkarılmasını, Adem Aleyhisselam'ın cennetteki yasak ağaca yaklaşmasının doğurduğu sonuçları ve nihayet insanoğlunun bir kısım günahlar işleyerek, bir kısım yanlışlar yaparak cennete gitmekten mahrum edilişini, bir kısmının da cenneti hak edecek güzel ameller işleyişini ve neticesinde cennete kavuşmasını anlatıyor. Allah Celle Celaluhu bilemediğimiz alemlere ait sahneleri gözümüzün önüne getiriyor. İnsanoğlu şöyle bir düşünüyor, Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı, Adem Aleyhisselam'ın cennete konuluşu, Adem Aleyhisselam'a meleklerin secde edişi, değişik hadiseler. Ama bunlar insanı böyle bir hikaye tarzında dinleyebileceği ve etkileyebilecek olan olaylar. Fakat cennet ve cehennem kavramları, cehennemin ağırlığı, cehennemliklerin orada çektikleri ızdırapların konuşulması ise insanın tahammülü çok zor olan bahislerdir.
Onun için Allahu Zülcelal bizlere seslenirken aman ha hata yapıp da bu cehennemliklerden olmayın demek üzere cehennemdekilerin yakarışlarını 50. ayeti kerimede anlatmıştı bize. Ve onların <clears throat> neden cehennemlik olduğunu, niçin o büyük belaya, o büyük şiddetli azaba muhatap olduklarını da bugün 51. ayeti kerimede anlatıyor. Allahu Zülcelal bize seslenirken şöyle sesleniyor. O cehennemlik olanlar var ya, hani cennettekilere yalvarıyorlardı. Bulunduğunuz o yüksek yerden, cennetten üzerimize şelaleler gibi sularınızı akıtın da bizim hararetimiz, ateşimiz sönsün, biz de bu sıkıntılardan kurtulalım diye onlara rica ediyordular, yalvarıyorlardı. Aslında insanoğlu şunu biliyor ki, bir yere hapsedilen kişi, bir yere mahkum edilen kişi, o yetkilinin iradesi dışında görüşme gerçekleştiremez. Cehennemlikleri cehenneme koyan kim? Allahu Zülcelal. Allah'ın izni ile onlar cennetliklerle görüştüler. Allah'ın izniyle görüşecekler. Ama Allahu Zülcelal onlara izin verirken sadece görüşebilme izni veriyor. Yoksa cennettekilere şöyle bir izin verilmiyor. Bunların sizden istediklerine karşılık verin diye bir ifade yok. Cennetlikler de işin farkındalar. Diyorlar ki onların yalvarmalarına ve yakarmalarına rağmen Allah Celle Celaluhu cennet nimetlerini size haram kılmıştır. Sizin bulunduğunuz ortam cennet nimetlerinden istifade etmenize fırsat verecek bir ortam değildir. Dünyadayken siz bu nimetleri kazanacak işler yapmalıydınız. Peki neden cehennemlik oldukları sorusu bizim aklımıza gelecek. Diyeceğiz ki ya Rabbi sen bir kısmını cennete koydun, bunu anladık. Öbürlerini cehenneme koyarken asıl mesele neydi? Mesele neydi dediğimizde Mevla buyuruyor ki ellezine bu cehennemlikler, inkar eden bu kimseler var ya, bu kafirler var ya, o kimselerdir ki ittehadû edindiler. Dinehum dinlerini. İttehadû edindiler. Dinehum dinlerini. Aslında din sorumluluk demektir. Din kelimesi, Arapça bilen kardeşlerimiz bilir. Din kelimesi ile deyn kelimesi aynı harfleri barındıran kelimelerdir. Arapçada aynı harfler kelimelerde mevcut ise anlamlar da birbiriyle örtüşür. Deyn bir borç, bir yüktür. Din de insana verilen bir sorumluluktur. Allahu Zülcelal İmam Maturidi Hazretleri bunu naklederken bu sorumluluğu Hasan-ı Basri'den aktararak bu şekilde ifade ediyor. Allah onlara bir sorumluluk yükledi. Nerede yükledi bu sorumluluğu? Kendi rızalarıyla yükledi. Ruhlar aleminde Mevla Teala sordu. Elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bütün ruhlar istisnasız Allahu Zülcelal'in kendilerini yarattığını bildikleri için evet ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin dediler ve söz verdiler. O verilen söz üzerine Allah Celle Celaluhu da onların önüne dini koydu. Dedi ki bu dini yaşamalısınız. Bu hükümleri yaşamalısınız. Onlar ne yaptılar? İnanmayan o kafir toplum dini yaşamak yerine ittehadû dînehum, sorumluluklarını, onlara sunulan dini edindiler. Ne edindiler? Lehven, oyun ve eğlence edindiler. Lehven, eğlence, sıradan bir eğlence edindiler. Ya bu da din işte. Din dedikleri de buymuş dediler. Yetmedi. Ve laiben, bir de oyun edindiler. Yani din ile dalga geçmeye başladılar. Bunların ne hükmü olabilir ki, ne özelliği olabilir ki biz böyle bir sorumluluk altına girelim dediler. İnsanoğlu bir işletmeye gittiğinde o işletmede kendisinin önüne bir doküman koyarlar. Adam dedi ki ben buraya geldim, bulaşıkçılık yapacağım, aşçılık yapacağım, bekçilik yapacağım, hocalık yapacağım, her neyse. Ona derler ki bizim şartlarımız şunlardır, al kardeşim bir oku. Okudu, tamam. Kabul ediyor musun? Ediyorum. Altına at imzanı, atar imzasını. O kapıdan içeriye girdikten sonra o sorumluluğu yerine getirmeye çalışır. Ruhlar aleminde Allahu Zülcelal kullarına, yarattığı ruhlara seslendi. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Evet ya Rabbi dediler. Sonrasında ne gerçekleşmesi gerekiyor? Bu verilen sözün teslimiyetle karşılık bulması gerekiyor. Dünyaya gelip de Müslüman olan kullar bu verdikleri sözü hatırlayanlardır. Dünyaya gelerek bu sözü hatırlamayanlar ise iman etmeyip dışarıda kalan kullardır. Allah Celle Celaluhu bize böyle bir lütufta bulunmuş, beni hatırlayın, bilin diyor. Yetmiyor, diyor ki ben sizin bazı konuları anlayamayacağınızı çok iyi biliyorum. Onun için size peygamberler gönderiyorum. Peygamberlerim de toplum içinde bilinen insanlar, ahlakları düzgün, zengin olmaları şartı yok. Ama her yönüyle toplumun beğendiği ve razı olduğu kişilerdir. Siz bu peygamberlere tabi olun buyuruyor. Tabi olmazsanız sonuç ne olur? Sonuç sıkıntı olur. Mekke toplumundaki müşrikler ve onlardan önce Allah'ı kabul etmeyenlerin ortak tavrı şudur. Allah'ın dinini Allah'ın dinini eğlence ve oyun haline getirmek, yani yalanlamak, hafife almak. Yaşadığımız dünyada bazı Müslümanlar, canım din dediğiniz bu kadar zor, bu kadar problemli bir iş mi? Değerli kardeşlerim, iman meselesi ayrı, amel meselesi ayrı. Bir insan der ki ben Allahu Zülcelal'in kitabında olan bütün hükümleri kabul ediyorum. İstisnam yok. Fakat bir kısmını becerebiliyorum, bir kısmını beceremiyorum. Başarabildiklerinin karşılığında Allahu Zülcelal ona cennetini ikram eder. Başaramadıkları ile ilgili de hesabını sorar. Nasıl sorar? Onu biz bilmeyiz ama biz isteriz ki bütün Müslüman kardeşlerimiz cennete gitsin, biz de gidelim, beraberce gidelim. Yine biz isteriz ki kainatta yaratılmış bütün insanlar, onları zorlamadan bütün insanlar Müslüman olsun isteriz. Çünkü ahiret yurdundaki cehennemin Kur'an'da anlatılan ölçüsünü hiçbir insanın kaldırma gücü yoktur. Onun için hiç kimsenin zarar görmesini istemeyiz. Dünyada son derece basit bir korona hastalığında farklı farklı ülkelerde bizim gibi inanmayan, hatta belki bazı insanlara da kötülük eden insanlara bile biz kötülük düşünemeyiz. O insanlar da Allah'ın kullarıdır. Onlara da bu hastalık bulaşmasın diye Allah'a yalvarırız. Deriz ki ya Rabbi bu hastalığı komple kaldır. Biz Müslümanız çünkü. Hele cehenneme gitmek hiç mümkün değil. Onun için cehenneme götüren sebepleri bilirsek kendimizi cennete hazırlamış oluruz. Allahu Zülcelal buyuruyor ki işte o cehenneme gidenlerin cehenneme gitme sebebi bizim onlara verdiğimiz sorumluluğu ve dini hükümleri eğlence, herhangi bir eğlence veya oyun gibi kabul etmeleridir. Sonra ne oldu böyle yaptılar? Niye böyle yapıyorlar? Ve garratumul hayatü'd dünya. Yaşadıkları şu 3-5 günlük hayat onları aldattı. Dediler ki ya böyle bir hayat varken, bu kadar mutlu bir hayat varken ne diye ne olduğunu bilmediğimiz ötedeki bir hayata bakıyoruz. Bu cümleyi söyleyince aslında şunu söylediler. Dediler ki biz ölümden sonrasına inanmıyoruz. Çünkü ölümden sonrasına inansa bir insan, bir hesap gününün varlığını kabul etse, o zaman o insan davranışlarını mutlaka şekillendirir. Bize şimdi seslenirken bazıları şöyle diyor. Siz neye inanıyorsunuz? Allah'a inanıyoruz. Ahiret gününe inanıyoruz. Kitaplara inanıyoruz. Bir kısmı çıkıyor diyor ki bunlar uydurmadır. Din bir yalandan ibarettir. İnsan da korktuğu zaman yalan söyler ve o söylemiş olduğu yalanla bir din ortaya koyar, bir şeyler birikir.
Allah için böyle bir şey olamaz. Bu söylenen ve söyleyenler ne söylediklerini ve kendilerini de tanımıyorlar. Çünkü şu kainattaki sisteme bir baktığımızda düzensiz hiçbir şey yok. Herkes kendi işiyle ilgili düşünsün. O işi ilk defa bir insanın yapması mümkün mü? Bir insanın herhangi bir meslek fark etmez. İlk defa bir insanın hiç kimse ona bilgi vermeden böyle bir işi yapması mümkün mü? Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki Adem Aleyhisselam'a bütün bilgileri ben öğrettim. Yani Adem Aleyhisselam genlerinde bütün bilgiler olan bir varlıktı. Nesilden nesile bilgiler az olur, çok olur bir şekilde intikal etti. İnsanoğlunun iç dünyasında var olan o kibir, kendini büyük görmek, şeytanın aldatmasıyla gerçekleşince insanoğlu dini herhangi bir eğlence ve oyundan ibaret sayıyor. Mevla Teala buyuruyor ki işte dünya hayatında bizim gönderdiğimiz emirleri, namazı, orucu, zekatı, tevhid inancını, Allah'a teslimiyeti, faizden, zinadan, içkiden, kumardan ve haramlardan uzaklaşmayı bunlar terk edip kendi arzularının peşine koşunca ne oldu? Mahşere geldiler. Mahşere geldiler. Mahşere geldiklerinde bir cevap bekliyorlar. Baktılar ki bir hesap günü herkes gelmiş. Kıyamet sahnesini şöyle gözümüzün önüne getirelim. Çağırdılar. İki grup haline aldılar. Cennetlikler şu tarafa, suçlular bu tarafa dediler. Ayırdılar insanları. Dünyada bile böyle değil mi? Herhangi bir yabancı ülkeye gittiğimizde orada yazıyor. Ülke vatandaşlarının pasaport kuyruğu, yabancıların pasaport kuyruğu. Daha dünyada her yerde belli bu. Orada insanoğlu kendisine geliyor. Bu sefer ne yapacağını düşünüyor. Mevla Teala onu bir hesaba alacak. Hesaba çağrıldığında şöyle mahcup bir şekilde duruyor. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki işte o hesap gününe geldiklerinde fel yevme, işte o hesap gününde nensahum, biz onları terk ederiz. Unuturuz kelimesi burada kullanılıyor ama unutmaktan ziyade terk etmek. Yani onları bulundukları şekilde bırakırız. Dünyadayken onların yaptığı davranışlar niye bulundukları şekilde terk ederiz, bir kenara atarız? Kema nesu lika'e yevmihim hâdâ. Tıpkı onların bu buluşma, hesap gününü terk ederek, göz ardı edip, canım öyle bir gün yok diyerek kenara ittikleri gibi biz de hesap gününde onları rahmetimizden uzak bir kenara atarız.
Ne olur orada? Orada onların hesapları sorulmaya başlanır. Neden sorulur? Hangi gerekçelerle sorulur? Ne gibi sorulur? Ve mâ kânû bi âyâtinâ yechadûn. Dünyadayken bizim ayetlerimizi, hükümlerimizi nasıl yalanlamışlarsa, dünyadayken ayet ve hükümleri yalanladıkları gibi o gün biz onları kenara terk eder, başlarına, kendi hallerine bırakırız. Yani rahmetimizden uzak hale getiririz. Bir insan en çok neden alınır? Allah'ın Celle Celaluhu'nun örnekleri muhteşem. Tanıdığınızı zannettiğiniz, bildiğinizi zannettiğiniz bir insanı ziyarete gidersiniz veya gideriz. Orada ziyaretteki kişi kapıdan girilir, selam verilir, selam almaz. Otur demez. Karşısındaki insana dönüp bakmaz. Bu nedir? Seni dikkate almıyorum. Mutlaka onun bir gerekçesi vardır. Kimininki haklı gerekçe gibi görünebilir, kimininkisi ise kibirden kaynaklanabilir. Her ikisi de problem. Çünkü insan bir yere gittiğinde onun selamı alınmalı. İslam ahlakı bunu emreder. Gelen kişiye kızacak olsa bile, onun eksiklerinden dolayı münasebet kurmayacak olsa bile döner, nedir, ne değildir sorar. Ama eğer o gelen kişi ziyarete gittiği kişiyi daha önceden aynı şekilde aşağılamış, küçümsemiş, hor görmüş ise o ziyaret ettiği kişinin ona iyi davranma şansı çok azdır. Çok az gönül böyle der ki ya o yanlış yaptı ben yapmayayım der. İslam ahlakı bunu söyletir bize. Ama maalesef yaşadığımız hayatta insanlar öfke ve kinlerini kontrol edemiyorlar. Allah-u Zülcelal için unutmak söz konusu değil. Allah'ın öyle bir ölçüsü yok. Amellerin karşılığını veren Allah ölümsüzdür. Hiçbir şeyi unutmaz. İnsan ise unutur. İnsan dünya hayatında yaptığı yanlışlıkları unutur. Gördüğü iyilikleri unutur veya unutmuş görünür. Vefasızlık diye bir problem var. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, yoktan yarattım, akıl verdim, sağlık verdim, servet verdim, imkan verdim. Sonra beni tanıyasınlar diye din verdim. Verdiğim dini eğlence ve oyun kabul ederek dünya hayatının peşine koştunuz. O kişilere sesleniyor. Şimdi ne bekliyorsunuz? Siz dünya hayatındayken benim dinimi unuttunuz. Benim size ahiret yurdunda sizi hatırlamamı ve sizi rahmetimin altına almamı mı bekliyorsunuz?
Bu böyle bir şey olamaz. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insandaki dünya sevgisinin kötülüğünü anlatırken şöyle buyuruyor. Hubbud dünya ra'su külli hati'e. Dünya sevgisi, dünyada çok yaşayabilmek, çok servet sahibi olabilmek, çok evlat sahibi olabilmek, çok yüksek makam sahibi olabilmek, bunların hepsi ra'su külli hati'e, bütün günahların başıdır. İnsan dünyaya dünya kadar değer verecek. Dünyayı aşırı severse insan faizden korkmaz, zinadan korkmaz, alkolden korkmaz, başka haramlardan korkmaz. İnsan dünyaya dünya kadar bakar, ölüm sonrası bir hesap olduğuna inanırsa, o ölümden sonraki hayat onu mutlaka kontrol ve disiplin altına alır. Bu itibarla her birimiz farkına varmalıyız. Ve şu hadis-i şerifi de unutmamalıyız. Ed-dünya sicnul mu'mini ve cennetül kafiri. Dünya müminin cennete göre hapishanesi, kafirin ise cehenneme göre cennetidir. Yani müminin yaşadığı şu dünya, gidecek olduğu ebedi hayattaki cennete göre hapishanedir. Ama kafirin gidecek olduğu cehenneme göre şu dünya onun cennetidir. Dolayısıyla kendimizi dünya nimetlerine aldatarak Allah'ın rızasına aykırı işlere düşmekten muhafaza etmeye çalışmalıyız. Haramlardan kaçacağız, helalları yaşayacağız ve bu sıkıntılara uğramayacağız. Kur'an'daki kıyamet sahnelerini böyle sürekli gözümüzün önünden geçirmek lazım. Sürekli. Onlar nasıl sahneler? Cennetlikler, cehennemlikler, hesap, kitap hepsi geliyor. Buna artık eskiden insanların buna inanamamasında belki bir kısım mazeretleri vardı. Şimdi bizim hiç mazeretimiz yok. İnsanoğlu geçtiği her yerde iz bırakıyor. Her yerde. Ama tükürüğüyle, ama parmak iziyle, ama okuduğu şeydeki retinayla fakat veya kıyafetiyle her yerde izi var insanoğlunun. Dünyadayken bile insanın yaptıklarını takip etmek istediklerinde buluyorlar. Muhtemelen yarın insanların seslerini tarihten beri gelen, çünkü Allah'ın yarattığı hiçbir şey kaybolup gitmiyor. Uzay boşluğunda sesler dalgalanıyor. Bir sesten hareketle belki bütün seslere erişecekler. Onları da göreceğiz. Bize bundan 30-40 sene önce deseydiler ki elinizde bir telefon olacak, o telefondan işte dünyanın her yerini arayacaksınız, her yerde gezeceksiniz. İlk araba telefonları çıktığında tuhafımıza gitmişti bizim. Aa, tabii arabaya bağlı filan diye en son yorum yapmıştık kendimize göre. Sonra baktık ki her şey değişti. Şimdi bakıyoruz ki görüntülü görüşmeler filan. Bunun ötesi de gelecek.
Ama bütün bu başarıların bir tek değeri var. O değerde Allahu Zülcelal'in huzurunda ona kul olmak. Allah'ın ne haramları değişir ne de emirleri değişir. Dünya ne kadar yaşlanırsa yaşlansın, kaç asır geçerse geçsin, namaz namazdır ve farzdır. Oruç oruçtur, farzdır. Zekat zekattır, farzdır. Kelime-i şehadet farzdır. Hac farzdır. Allah'a kulluk farzdır. İnsanların haklarını gasp etmek haramdır. Zina haramdır. Rüşvet haramdır. İçki haramdır. Kumar haramdır. Bu yollara götürenlerin hepsi haramdır. İnsanoğlunun Allah'ın emirlerini yaşamaya çalışması, yasaklarından kaçınması Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la başlamış bir olay değildir. Hazreti Adem ile başlamıştır bunlar. Hazreti Adem döneminde de domuz eti yemek haramdı, leş yemek haramdı, Allah'ın isminin zikredilmediği kurbanların yenilmesi haramdı, başkalarının hak ve hukukuna tecavüz haramdı. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam döneminde de haram, sonuna kadar haram. Dolayısıyla insan Allah'ın dinini hafife almayacak şekilde bir dost grubu oluşturması lazım. Dini hafife alanlar, eskilerin tabiriyle din ile istihfaf edenler, istihfaf onların kullandığı güzel tabir, rahmetli babacığım hep böyle derdi. Din ile istihfaf eden direkt kafir olur derdi. Bu ayeti kerimeyi okurdu. اَلَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَعِبًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Dünya hayatının geçici arzularına, güzelliğine aldanarak dinini, Allah'ın kendisine yüklediği sorumluluğu bir eğlence ve oyundan ibaret görerek onlara hafife alan kişiler. Allah Celle Celaluhu cümlemizi muhafaza buyursun. Dinimizi her an anlama gücüne sahip olamayabiliriz. Ama bize verilen emirlere biz inanırız. Biz uçaklarla uçarken uçağın nasıl uçtuğunun hesabını yapıyor muyuz? O mühendislerin işi diyoruz. Ama biliyoruz ki uçak uçar. Kurallarına göre uygulanırsa uçulur. Araba kuralına göre bakılırsa gider. Biz de dini Allah bize emretti. Anlayabildiğimiz kadarıyla anlarız, yaşamaya çalışırız. Anlayamadığımız kısmını da bu bize bir emirdir, bunu da yaşamalıyız der ve yine gayretimizi o yönde tutarız. Mevla Teala cümlemize hakkı ve hakikati anlayabilmeyi nasip eylesin. Hastalarımıza şifa ihsan eylesin, dertlerimize devalar ihsan eylesin, borçlarımıza edalar ihsan eylesin. Bizleri, evlatlarımızı, analarımızı, babalarımızı affeylesin. Hayatta olanlarına tekrar tekrar huzur ve selamet ihsan eylesin. Vefat edenlerinin mekanını cennet eylesin. Milletimize, memleketimize hizmet eden devlet ricalimize ve bütün güvenlik güçlerimize, sağlık teşkilatımıza, cenaze teşkilatımıza, vefa gönüllüsü kardeşlerimize huzur ve selamet içinde hizmetler yapabilmeyi nasip eylesin.
Dün şehadet şerbetini içen, ondan önceki günlerde de şehadet şerbetini içen yavrularımızın mekanını cennet eylesin. Bu ülke için, bu millet için kahramanca canını feda eden bu yavrularımızın ailelerine de sabırlar ihsan eylesin. Milletimize daha nice nice hayırlı hizmetler nasip eylesin. Tehlikelerden milletimizi ve devletimizi emin eylesin. El Fatiha. Allah'a emanet olunuz.